Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyinde yürüttüğü operasyonda şehit olan Piyade Sözleşmeli Er Mustafa Çalım son yolculuğuna uğurlanıyor. Şehit askerimiz için memleketi Osmaniye'de tören düzenleniyor. Şu anda da ekranlarınıza yansıyor. Piyade Sözleşmeli Er Mustafa Çalım, Irak'ın kuzeyinde terör örgütüne yönelik Pençe-Yıldırım Harekatı'nda şehit düştü. Avaşin bölgesinde teröristlerle çıkan çatışmada şehit olan Mustafa Çalım için memleketi Osmaniye'de tören düzenleniyor. Asri mezarlıktaki törene şehidin ailesi, yakınları, askeri ve mülki erkan katılıyor. Şehit piyade er sözleşmeli er Mustafa Çalım'ın naaşı cenaze namazının ardından asri mezarlıktaki şehitliğe defnedilecek. Şehit askerimiz 23 yaşındaydı ve bekardı. Şu anda canlı yayında ekranlarınıza getiriyoruz. Şehidimiz son yolculuğuna uğurlanıyor. Şehidimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına ve tüm Türkiye'ye de başsağlığı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyinde yürüttüğü operasyonda şehit olmuştu piyade sözleşmeli er Mustafa Çalım.